Pratik ve besleyici bir tarif arayanlara işte önerim. Yumurtalı ıspanak. Öncelikle soğanlarımızı kavurduk. Daha sonra da yavaş yavaş ıspanakları üzerine serpeceğiz. Hepsini birden değil, kısım kısım atacağız ve karıştıracağız. Böylece ıspanaklar daha kolay bir şekilde ölmüş olacak. Hepsini teker teker kavuruyoruz. Ispanaklar istediğimiz kıvama geldikten sonra üzerine soya sosu ekliyoruz. Devamında da baharatlarını ekleyeceğiz. İsterseniz kırmızı biber, pul biber ekleyebilir veya dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ayrı bir kapta da yumurtamızı çırpıyoruz. İsterseniz bu aşamada yumurtanın içine de tuz ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sonrasında güzelce tavamıza gezdiriyoruz. İstediğimiz kıvama gelince ocağın altını kapatıp sıcak şekilde servis ediyoruz. Afiyet olsun.